Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi uzun süredir bedelli askerlikle ilgili gelişmeler gündemdeydi. Son noktayı Davutoğlu, yeni başbakanımız Davutoğlu koydu. Bedelliye izin çıkmadı. İyi de etti, ağzına sağlık başbakanın. Çünkü bedelli konusu her zaman gündeme geldiğinde sinir katsayılarım yükseliyor, kan beynime sıçrıyor. Geçmişte uygulamaları oldu. Bu uygulamalar esnasında da aynı tepkimi dile getirdim. Söz konusu vatansa, vatanı beklemekse, bu milletin, bu halkın güvenliği ise eşit şartlarda kardeşim gideceğiz, bu vatanı bekleyeceğiz. Öyle fakir fukara çocukları gidecek, askerlik yapacak, zengin çocukları zenginliği üzerinden paraları var diye askerlik yapmayacaklar. Yani ben zenginin parasını, pulunu, zenginliğini ve zengin çocuklarını bedel ödeyerek geri geldiğinde canımı vererek koruyup kollayacağım. Yok öyle bir şey. Sizin paranız pulunuz olabilir, konumunuz, şanınız, şöhretiniz olabilir. Ancak az önce söylediğim gibi vatan hizmeti, askerlik söz konusu olduğunda yan yana, kol kola zengini fakiri gideceğiz. Bu hizmeti ifa edeceğiz. Öyle parası olan bu işlerden yararlansın, sıyrılsın. Parası olmayan da parası olanı cephede beklesin. Yeri geldiğinde PKK ile çarpışırken şehit düşsün. Öyle bir şey yok. Öyle bir adaletsizlik kamu vicdanını hep yaraladı. Tekrar bu işler gündeme geldiğinden beri de yaralıyor, onu söyleyeyim. Ama bu defa direkten dönüldü. Bu defa Güneydoğu'daki gelişmeler, Orta Doğu'daki akıl almaz işte IŞİD vahşeti, komşularımızla ilgili gerginliğimiz belki de biraz bu işin üstünü kapattı. Genelkurmay da zaten ta öteden beriye bedelli askerliğe karşı olduklarını geçtiğimiz günlerde bir zirvede de Başbakan'a aktarmışlar. Başbakan da dün akşam bunun üzerine yaptığı değerlendirmede bedelliye izin olmayacağını, bedelli askerliğin gündemde düşeceğini söyledi. İyi de etti. Başbakanı bu tavrından dolayı da kutluyoruz. Yani yeri geldiğinde hükümeti de başbakanı da eleştiriyoruz ancak iyi şeyler olduğunda, toplumun büyük bir bölümü tarafından kabul gören değerlendirmeler olduğunda da bu akşam olduğu gibi kutlamasını da biliyoruz. Başarılardan dolayı da ağzına sağlık bir kez daha başbakanın.
Evet, bu bedelli konusu gündemden bu saatten sonra, bugünlerden sonra düşsün, düşecek. Bir daha da bu konu gündeme gelmesin. Her gündeme geldiğinde ciddi biçimde kamuoyu vicdanını yaralıyor. Eşit şartlarda söz konusu vatan hizmeti olduğunda altını çizerek birkaç defa tekrar yapıyorum. Gerginliğim, tepkim iyi anlaşılsın diye, bu konuya duyarlılığım, hassasiyetim iyi anlaşılsın diye herkes eşit şartlarda gidecek, vatan görevini ifa edecek, askerliğini yapacak, gerektiği şekilde fakiri de zengini de ölmesi gerekiyorsa ölecek, bu vatan için, bu halk için ölecek ama bütün bunlar eşit şartlarda olacak. Parası olan askerliği yapsın, parası olan askerliği yapmasın, parası olan olmayan askerlik yapsın gibi bir anlayıştan da bu toplumu bu saatten sonra lütfen uzaklaştıralım. Yarın akşam tekrar buluşacağız.